Bugün A sesi çalışmamızı yaptık ve A sesi için nasıl yapacağımızı gösterelim. A sesi büyük A, yukarıdan çizgi bir, iki, üç, Ay, Ay. Tekrar büyük çizgiden yukarıdan başlıyoruz. bir, iki ve üç. Büyük A. Burada da Deniz Alp'in çalışmaları var. Yaptığı çalışmalar. İki çizginin, iki, üç çizgiden bütün hepsini kullanacak şekilde A harfimizi çiziyoruz. Burada büyük A'mız, küçük A'mız da bunu başka bir sayfada yapmıştı Deniz Alp. Bir yuvarlak birinci C gibi yapıyoruz ve yukarıdan çizgimi, ikinci çizgimizi oluşturuyoruz. Buradan biraz iki çizginin birazcık altından başlıyoruz. C çizer gibi çiziyoruz. Yukarıdan çizgimizi indiriyoruz. Burada sarı çizgiyi kullanıyoruz. Tekrar çizgiler belli zaten. Hemen üstteki iki çizginin hemen birazcık altından tekrar yukarı, azıcık yukarı doğru çıkarıp bir C çizer gibi çiziyoruz ve yukarıdan sarı noktanın en başından aşağıya doğru düz çizgimizi indiriyoruz. Tekrar tam şurada noktasını veriyor. Hemen yukarıdaki çizginin biraz altında nokta konulan yerden başlıyoruz. Nokta konulan yerden başlıyoruz. Nasıl oldu, ben görerek çizeyim. Buradan çiziyoruz. Buradan da düz indiriyoruz. İki çizginin arasının olduğu yerden başlanıyor. Büyük A'mızda büyük A'mızda bu şekilde. Nasıldı büyük A'mızda? Büyük A'mızda en baş noktamız en yukarıdaki çizgiden başlanıyor. Düz aşağı iniliyor. bir, iki ve üç olarak. Buradan da yukarıdaki çizgilerden başlıyoruz. bir, iki, üç. Çocuklarımız parmaklarını kullanıyorlar da yapabilirler. iki, üç. Daha sonra da küçük A'mız.
Burada A'larla boyayarak araba resmi çizdiler. Burada da A resminde. Evet, şimdi buradaki çalışmamızda da A'lar nerede? Araba, araba. Araba hem başta hem ortada hem de sonda var. Araba. Martı, martı. A sesi ortada. Fare, fare. A sesi ortada. Vatoz, vatoz. A sesi ortada. Vazo, vazo. A sesi ortada. Çanta, çanta. A sesi hem ortada hem de sonda. Ağaç, ağaç. A sesi hem başta hem ortada. Saat, saat. A sesi ortada. Maymun, maymun. A sesi ortada. Nar, nar. A sesi ortada. Karpuz, karpuz. A sesi ortada. Soğan, soğan. A sesi ortada. Ve Deniz Alp bugünkü ödevinde yine A sesiyle alakalı buna benzer bir çalışma yaptık ve kestik buradakileri ve A sesi başta olanları sarı kutucuklara, A sesi ortada olanları mavi kutucuklara, A sesi sonda olanları yeşil kutucuklara yerleştik. Yani arı, A sesi başta, ayı, A sesi başta, fare, A sesi ortada, bardak, A sesi ortada. Gördüğünüz gibi bardakta A sesi ortada. Dondurma, A sesi sonda. Elma, A sesi sonda. Bu çalışmaları Deniz Alp'le beraber yaptık.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yaptığım şey.
A sesini.
Ama size anlatmak istiyorum az.
A sesi. Göster bakalım A sesini. Evet.
Burada bu pem
Evet bakalım.
Mavi olan yer ortada A olan. Bu yayda başlangıç yani başladığı yer.
Başlayalım.
Burası da son.
Yani soruyu okuyoruz burada.
Son yer.
Diyoruz ki başında A sesi olan varlıkları sarı kutucuklara, sarı kutucukların içine. A sesi olan varlıkları içinde A sesi olan varlıkları mavi kutucuğun içine, sonunda yani kutu, başında A sesi varsa sarı kutucuğa, ortada A sesi varsa mavi kutucuğa, sonda A sesi varsa yeşil kutucuğa yapıştırıyoruz. Biz bunları kestik. Burada da örnekteki gibi mesela bardak. A sesi burada nerede Deniz Alp? A sesi nerede burada?
Ortasında.
Ortada, yani burada maviye yapıştırdık. Bu ne? Hangi hayvan bu?
A.
Hangi hayvan bu?
Siyan.
Aslan. Yani hem başta var hem ortada var aslında, değil mi A sesi?
Hı hı.
Ama bizim buradaki şeylerimizde, şimdi buna gelelim.
Asya.
Arı. Başta mı sonda mı?
A.
Arı. Başta. Arı. Tut bunu da ben sana sorayım tekrar. Bana göster. A.
Arkasında da bu var.
A arkasında da boyadı Deniz Alp bunu. A. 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 Aslan. Evet. Şimdi gösteriyoruz. Arı. Tekrar soruyorum.
A.
Arı. Başta mı sonda mı? Arı. Başta mı sonda mı?
Size bir tane, sadece bir tane kopya vereceğim.
Başta. Hadi kopya ver.
Dondurma, dondurma yiyince bu da ne olur?
Dondurma erince buzluğunda erir. <laughs> Değil mi? Şimdi biz ödev yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar anlat. Arı. Arı. Başta mı Deniz Alp?
Hayır. O ipucu. Arkadaşlar iki dakikamız kaldı, hemen yapayım. Ayı başta. Fare baş, orta, dondurma
Dondurma.
sonunda. Elma da sonunda.
Ama anlat.
Bardak ortasında.
Elma. Bak. Elma. Sonda.
Ayı da
Ayı. A bak başta.
baş.
Bu ne?
Bardak da
Ortada.
orta.
Bardak. Burada ne yaptık? Hadi yaz bakalım. Ayı yaz.
Ayım.
Buraya ayı. Bu neydi?
Ne sen söylesen yaparım.
A. A.
A, I, I, Y, I, I.
Son mu?
Evet, bu armut. Bunun burada ayı da başta mı sonda mı?
Başta.
Başta. Burada yap armut. Yaz buraya da. Armut.
Buradan başlayacağım.
Tamam, oradan başla.
Ki
Ar Ar Hmm, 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 M harfi. Böyle hmm. Nasıldı M? Şöyleydi, bak göstereyim. Hmm, değil. Hmm, hmm. Gösterdim. Armut. Armut. Evet. Armut. İnecek. Evet, armut. Ne yaptık? Armutu, ayıyı armuta götürdük değil mi burada? A sesini yapıyoruz. Nasıl yapıyorduk A'yı, küçük A'yı? Küçük A'yı nasıl yapıyoruz? C gibi. C gibi küçük yerden, şuradan gösterelim mi? Küçük yerden, küçük yerden şöyle yuvarlak yapıyoruz.
bu neye benziyor?
Sonra da buradan çizgimizi çiziyoruz. Tabii taşırmıyoruz bu kadar. Yani şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Sonra da buradan böyle işaretliyoruz. Küçük A'mızı yapıyoruz değil mi Deniz Alp?
Size küçük
Burada da büyük A'mız var. Burada da A sesini.
size bir şey söyleyeceğim. Bir tek videoda size küçük z ya küçük z ya büyük z'yi
Hayır, bir dahaki videomuzda birleştirmeyi öğreneceğiz.
söyleyeyim mi?
Na, an, an, a, n, an.
Neyse.
Bunları öğreneceğiz.
Neyse.
Ne?
Bir gün o küçük z'ya büyük z yapayım. İşte küçük z bu.
Küçük Z'yi gösterecek size. Büyük Z.
Büyük z bu.
Deniz Alp size Z'ları göstermek istedi. Evet. Benziyorlar. Biri küçük, biri büyük gördüğünüz gibi. Hadi hoşça kalın de. Biz ödevimize devam ediyoruz çünkü.